Helvamız için de neler kullandık, hangi malzememiz vardı? 250 gram kadar irmiğimiz, 150 gram kadar tereyağımız var. Ondan sonra şurubumuz için de 200 gram kadar toz şekerimiz, 600 gram kadar sütümüz var. İçi içinde 120 gram kadar kaymak, 200 gram kadar toz şekerimiz var. 250 gram kadar irmik, 150 gram kadar tereyağımız, ondan sonra 200 gram toz şekerimiz, 600 gram kadar süt. İçi içinde 120 gram kadar kaymak, 200 gram kadar toz şekerimiz var. Önce iki tane tenceremizi ocağa aldık. Birisinin içine sütümüzü, şekerimizi ilave ediyoruz. Altını açıyoruz. Karıştırdıktan sonra yavaş yavaş kaynatılmaya bırakıyoruz. İkinci tenceremize tereyağımızı ilave ettik. İrmiğimizi içine aktarıyoruz. İyice bir kavuruyoruz. Kavurduktan sonra sütümüzü, şerbetimizi içine ilave ediyoruz ve çektikten sonra kenara alıyoruz. Bir 15-20 dakika bir dinlenecek. Dinlendikten sonra tekrardan içine kaymak ve toz şekerimizi ilave edeceğiz. Beraber karıştıracağız ve karıştırdıktan sonra sunum yapacağımız tabaklarımızı alıp afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir kaymak helvası olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Orman kebabımız için de neler yaptık hemen onu da bir göz atabiliriz.